Merhabalar, Hamarat TV'den patatesli rulo börek tarifi. Öncelikle malzemelerimize bakalım. 3 adet yufka, 4 adet patates, 1 adet kuru soğan, maydanoz, karabiber, pul biber, tuz, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, 1 su bardağı süt. 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı tavamıza alıyoruz. Doğradığımız soğanımızı ekleyip hafifçe kavuruyoruz. Rendelediğimiz patatesimizi alıp tekrar kavuruyoruz. Pul biberini, karabiberini ve tuzumuzu ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Maydanozunu ekleyip 1-2 dakika birlikte kavurduktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Yufkalarımızı ıslatmak için yumurtamızı, sütümüzü, sıvı yağını ve suyumuzu iyice karıştırıyoruz. Hazırladığımız karışımı yufkalarımızın üzerine alıyoruz. Fırçayla iyice sürüyoruz. Diğer yufkamızı üzerine alıp aynı işlemi uyguluyoruz. 3 yufkamızı da aynı şekilde üst üste yerleştiriyoruz. Soğuyan patatesli iç harcımızı yufkamızın üzerine serpiştiriyoruz. Yufkamızı yanlardan katlayarak rulo şeklinde yuvarlıyoruz. Hazırladığımız yufkamızı yaklaşık 1 saat buzdolabında bekletiyoruz. Dinlenen yufkamızı iki parmak kalınlığında kesiyoruz. Tepsimize yerleştiriyoruz. Kalan karışımı üzerine sürüyoruz.
Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 25-30 dakikada pişiriyoruz. Patatesli rulo böreğimiz sunuma hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.